Herkese merhaba. Haftalık teknik analiz değerlendirmesi videosuna hoş geldiniz. Bugün yine maalesef kamera açamayacağım. Şu an İstanbul'da olduğum için. Yani çalışma odamda değilim. Hatta bir taşınma sürecindeyim. O yüzden hani bir süre e, bu kamera açma işini yapamayabilirim. Şimdi Meta ile başlayalım. Meta gayet iyi gidiyor. Hiçbir problem yok. Şu yedi yüz elli dokuz yetmiş altının altına inmiyorsa problem yok. Kendine yeni bir yer oluşturuyor burada demiştim. Hala fikrim aynı. Hiçbir problem yok. Devam. Nvidia'da da dediğim gibi Kaufman'ın altına inmiyorsa bir problem görmüyorum. Hala inmedi. O yüzden bir problem yok. Şimdi Apple'da şöyle. Apple güzel yükseldi. Buradan da mesela güzel bir tepki aldı tekrardan. Yani şu iki yüz yirmi dokuz yetmiş birin altında kapanış yapmadı. Şimdi mesela bu seviyeyi takip etmemiz lazım yani bizim iki yüz yirmi dokuz yetmişin altında kapanış yapıyor mu, yapmıyor mu? Bir de dediğim, yani her zaman dediğim gibi bunu iki gün boyunca üst üste yapıyor olması lazım ki biz bunu ciddiye alıp işlem yapalım. E, şu an bir problem yok. E, bir tepki de almış buradan. Hafta içi izlememiz lazım. Bana yine Twitter'dan vesaire sorabilirsiniz hafta içi. Amazon'da da aynı, bakın aynı benzer bir hareket var. Bu da, bir dakika şöyle yapayım. Bu da şu son mumda gördüğünüz gibi üstüne çıkmış, sonra bir aşağı inmiş ama tekrar içine girmemiş. Bu güzel. Hatta ben her zaman şöyle yapıyorum. Yani bu hareketten sonra eğer, çünkü bu şu benim için, yani şu bir, yani burada bir retest var. Eğer bundan sonra tekrar yeşil mum geliyorsa bunu alım sinyali olarak değerlendirmek bence mantıksız değil. Microsoft için dediğim gibi Kaufman'ın altına inmiyorsa iki gün problem yok. Hala inmemiş. Burada bir momentum vardı. Şurada kaybetti bunu. Bakalım bu seviyenin altına iniyor mu inmiyor mu? İnerse bence işlem kapatmanın vakti gelmiş demektir. Google'a geçelim. Google eski tepesine çok yakın bir yerden dönmüş. Doji atmış. Yani şuraya tekrar girmesin. Yani yüz doksan altı kırkın altına tekrar inmesin. Henüz bir problem yok. Hafta içi takip etmemiz gereken hisselerden birisi olmuş bu da. Tesla. Tesla bakıyorsunuz. Yine şurayı çıkamadı. Ama şurada iki yüz günlük basit ortalamadan bir tepki aldı. Yani o yüzden de diyeceğim şey şu. Burayı çıkmasını bekliyorduk. Biz demiştim bunu önceki videolarda. Ama şu iki yüz günlüğün altına inmemesi güzel. Ee, bunun altına iniyorsa kapatmak lazım. Hiç yani ısrarcı olmamak lazım bence.
Palantir şuradan aldık. Kaufman'ın altına iki gün inmiyorsa kapatmayalım demiştim. Bakın altına inmeye çalışmış, inememiş. Yine üstünde kapatmış. Bir problem görmüyorum o yüzden. Sofi'ye geçelim. Sofi buralarda çok oyalandı. Yani şu bak, bakın zaten ben çizmiştim, tam onun üst sınırında kapatmış bugün de. Yani yirmi üç yetmiş sekiz ile yirmi üç on iki arasında özellikle bir direnç var. Ee, bu dirençte zorlanıyor şu an ama bir problem yok. Yani negatif bir durum yok. Cloudflare. Cloudflare bakın şu çizdiğimiz seviyeden direkt bir tepki aldı. Ee, şu an yani bu tepki güzel. Hem Kaufman'la da birleşmiş bu tepki. O yüzden yani şu bir eğer açılışta da yeşil devam ediyorsa bu güzel bir alım sinyali olarak değerlendirilebilir. Stop seviyenizde işte bu Kaufman olur. Hood. Hood'u çok beğeniyorum. Şu an Hood'da saatlik mumdayız. Çünkü günlük mumda görünmüyor dediğim şey. Şöyle bir, iki, yani üçü yaptığını düşünüyorum ben. Yani hani şunu biraz yatay başladı tabii. Ama e, üçü yaptığını düşündüğüm için de şurada bir alıma başladım ben tekrardan. Hatta şurada güzel bir alım yaptım. Hala önü bayağı açık. Tekrardan günlük mumlara geleyim. Evet, dediğim gibi yani özellikle şu kanalın içinde kaldığı sürece hiçbir problem yok. O yüzden devam. Hims. Hims şu seviyede tutunamadı. Ee, geçen hafta demiştim ki yani şu seviyeye de dikkat edin. Yani bir tek şuna bakmayın. Oraya da tutunamadı. Yapacak bir şey yok. Yani şu an elinizde varsa yani ya şuradan indiğinde ya da şuradan indiğinde satmanız gerekiyordu. Satmadıysanız da bir problem yok yani. Şu alana girmesin, orayı takip edelim. Yani hani telaşlı bir şey yapmaya gerek olduğunu düşünmüyorum Hims'te. Ee, bir yerden tekrar tepki alacağını düşünüyorum çünkü. Umarım o şurası olur işte, o kırk dört elliye gelmeden hatta şu mumla birlikte bir tekrar yukarı hareketlenir bakalım. A M D'de fikrim aynı. yüz altmış dört kırk altının altına iki gün inmiyorsa hiçbir problem görmüyorum. Ee, beğeniyorum da. Özellikle şu yüz seksen üç on birin üstünde iki gün kalırsa bayağı bir hızlanacak. Ama şu an onu yapamıyor. Yani bir şurada bir red yedi, şurada red yedi. Burada yine iki gün üstünde kalamadı. Üstüne çıktı ama bakın iki gün üstünde kapanış yapamamış. Yani iki gün üstünde kalmalı dememin sebebi bu. Bazen böyle geçemiyor. Şurayı iki gün üstünde kalırsa Bundan da güzel hızlı bir hareket tekrardan bekliyorum. Lemonade. Lemonade'de şuradan artık dönmeli demiştim. Baya güzel gitti. Geçen hafta da bakın şu seviyede bir zikzak yaptı. Yani e, bir problem yok. Şöyle bir hareket yaptı. Bunun üstüne attı sonra. Zaten bunu bekliyorduk. E, demiştim de. Güzel. E, şu an şu bakalım şu mor seviye yani altmış iki elli beşin oraya yaklaşabilecek mi yoksa tekrardan bu elli üç seksen beşte bir tepki mi almaya çalışacak? Bunu incelememiz lazım hafta içinde. Evet. Şu earnings öncesiydi. Yani Hood içinde dediğim şey, pardon, Rocket Lab için dediğim şeydi şu. kırk üç kırk altının altında iki gün kalmıyorsa bir problem olmayacağını söylemiştim. Ama şurada maalesef bizi bakın iki gün altında kalmış yine yukarı atmış. Yani bu, burada da ben yanılmışım. Ee, demek ki daha farklı bir seviyede olması gerekiyordu bu çizdiğimiz turuncu çizginin. Şu an bir problem yok tekrar bunun üstüne attığı için. Eğer satmadıysanız iyi yani kırk üç kırk altının altında iki gün kalmadıkça bir problem yok. Ha, böyle durumlarda da e, eğer üstüne kapatıyorsa geri alabilirsiniz. Evet, United Health çok başarılı olduğumuz hisselerden birisi. Şurada bir spot alımı, şurada tekrardan bir spot alımı yapacağımı zaten haftalarca söylemiştim. Şuralardayken de. Aldık. E, güzel bir şekilde yukarı attı. Tamam. Şimdi yani şu iki yüz doksan altıyı kaybetmesin. Bunun altına iki gün inmesin. Bir problem yok. Hala önü açık. Zaten bayağı da güzel haberler gelmeye devam ediyor. O yüzden devam. App. AppLovin'de de yani şu yüksek hareketin bir düzeltmesi olur. Normal. Ee, bir problem görmüyorum. AppLovin'de de devam diyorum. Özellikle şunu yani daha dört yüz otuzun altında bile kapatamıyor. O yüzden bir problem görmüyorum. Red Cat. Red Cat'te demiştim ki yani earnings de gelse şu sekiz on yedinin altına iki gün inmiyorsa kapatmaya gerek yok. Yakın stop arayanlar burayı seçsin. Ama mantıklı olan stop seviyesi de yedi altmış dört olur demiştim. Hala aynı fikre sahibim. Yani fikrimde hiçbir değişiklik yok. on doksan altı geçtikten sonra da hızlanacağını söylemiştim. Hala fikrimde bir değişiklik yok. Evet. A S M L. Şimdi A S M L'de de şu iki yüz günün üstüne attığı için demiştim ki artık buradan bir hızlı bir hareket başlatabilir. O yüzden ben şu konsolidasyon bölgesinin diplerini beklemeyeceğim. Buradan alım yapacağım artık demiştim. Yaptım. Sonra bakın konsolidasyon alanının tepesinden geri döndü. Demek ki, e, çıkmadı yani.
Satacak mıyım? Satmayacağım yani. Gelirse şu, ya bu konsolidasyon alanında iki yüz günlüğün altına iniyorsa belki kapatırım. Tekrardan şu aşağı bandında toplamaya çalışırım bu bölgenin. Yoksa da devam yani. Beğendiğim bir şirket, spot aldım ve güzel bir yerden aldığımızı düşünüyorum. Yani çok da umursamıyorum yani şuradaki dönüşü o yüzden. Evet, bu hafta bu kadardı. Yorumlara eğer incelememi istediğiniz hisseler olursa yazabilirsiniz. Bunları da önümüzdeki haftalarda inceleriz. Hepinize şimdiden bol kazançlar ve iyi haftalar diliyorum.